Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sembolik mantık konusuna devam ediyoruz ve son 3 konumuz kaldı. Türkçenin sembolik mantığa çevrilmesi, önermelerin olumsuzlaştırılması ve mantıksal çıkarım. Bundan sonra da ispat yöntemlerine başlayacağız. Türkçenin sembolik mantığa çevrilisine geçen hafta aslında değinmiştik. Teoremleri ispatlarken, ispatlarını yazarken veya okurken cümlelerin mantıksal yapısına ve anlamına önem vermemiz gerekiyordu. Bunları bazen mantık sembolleri içeren ifadeleri ayrıştırmamız gerekir ya da bunu yapmak bize yardımcı olur. Bu iş zihinsel olarak veya bir karalama kağıdı üzerinde yapılabilir. Bazen de bir ispatın içinde açık bir şekilde yapılabilir. Bu bölümün amacı mantıksal yapıları daha iyi anlayabilmemiz için yazı dilindeki cümleleri sembolik forma aktaracak bir pratik kazandırmaktır. Biz bu örneğimizi vermiştik geçen dersimizde. Elimizde ortalama değer teoremi vardı. Eğer f fonksiyonunu kapalı AB aralığında sürekli ve açık AB aralığında diferansiyellenebilir ise f üstü c eşittir fb eksi fa bölü b eksi a olacak şekilde bir c eleman AB vardır şeklinde bir teoremimiz var, ortalama değer teoremi. Bunu sembolik mantığa şu şekilde çevirebiliyorduk. F AB'de sürekli, kapalı AB'de sürekli, pardon. Bakın bu f kapalı AB'de sürekli ve f açık AB'de diferansiyelenebilir ise en az bir tane c'miz vardır AB aralığından. Öyle ki f üssü c eşittir b eksi a biçiminde ifade ediyorduk. Yani benim burada elimde iki tane bilgim var. F AB aralığında, kapalı AB aralığında sürekli ve açık AB aralığında diferansiyellenebilir ise, değil mi? Şöyle bir isem var. Onun önünde iki tane ifadem var. Bu şekilde ifadem var. Ve araya ne geliyor? V ifadesi geliyor. Bu birinci ifadem nedir? Aslında ben şunu bir P önermesi desem, buna da bir Q önermesi desem, P ve Q desem şuna. P'miz F A kapalı AB'de sürekli, Q'muz da F açık AB'de diferansiyellenebilirdir. P ve Q ise dedik. O halde neymiş? Şurasına da biz ne diyelim? P, Q, nasıl bir ne önermesi diyelim buna da? R önermesi diyelim. P, Q ise R'dir. O halde R'miz de ne olacak? Bir tane C elemanı olacak. Bir tane ve o C F üssü C neye eşit olacak? FB eksi FA'ya eşit olacak. Biz demek ki matematiğe de bu şekilde elimizdeki bu bilgileri sembolik mantığa da çevirebiliyoruz.
Evet, başka bir örneğimiz Goldbach sanısını göz önüne alalım. Bunu daha önce vermiştik. 2'den büyük olan her çift tam sayı iki asal sayının toplamıdır. Nasıl gösterebilir? 2'den büyük her çift tam sayı. Şimdi asal sayıların kümesini P ile gösteriyoruz. 2'den büyük bütün çift sayıların kümesini de X ile gösterelim. Şimdi o zaman biz bunu matematikte şöyle aktarabiliyoruz. Eğer X'ten aldığım bir N için, yani N, X kümesinden bir N elemanı seçiyorum. Seçtiğim zaman bu nasıl bir şey olur? N çift sayı olur değil mi? 2'den büyük bir çift sayı olur mu? Çünkü bu kümenin elemanı. Evet, olur. Eğer X'in elemanı ise N, o zaman bir tane P ve Q elemanı vardır P'nin, asal sayıların. Öyle ki N eşittir P artı Q biçiminde bunu biz sembolik mantık diline aktarabiliyoruz. Veya bu N eleman X yerine, aslında bu N eleman X demek herhangi bir tane keyfi alıyoruz ya. Bu herhangi keyfi almak demek bütün her keyfi için sağlandığı anlamına geliyor. Yani şunu bir keyfi seçtiğin zaman bu aslında her anlamına geliyor. Her n eleman X için buradan aldıysam o zaman ne vardır? En az bir PQ eleman P vardır. Öyle ki n eşittir P artı Q biçiminde de yazabiliriz. Şu iki ifade de zaten aynı anlama gelmekte. Ve biz elimizdeki Goldbach sanısını bu şekilde sembolik mantık diline aktarmış olduk. Ve burada ne? Şimdi buradaki iki ifademizde mesela şuna ben QN önermesi dedim. Şu QN önermesi ise ne yaptık? Elimizde n eleman x'im vardı ise QN'i verdi bana, değil mi? Bu önerme ile bakın n eleman x ve QN yapısı, ikinci ifadede ise her n eleman x QN yapısı oluştu. Ama bunların ikisinin de aynı mı? Anlamları aynıdır. Yani evrensel olarak nicelenmiş her önerme koşullu bir önerme olarak da ifade edilebilir. Yani şu bizim neyimiz? Evrensel olarak nicelenmiş bir önermemiz. Şu ise bizim koşullu bir önermemiz. Yani benim bu önermem bu biçimde de ifade edilebiliyor. Evet. Şimdi biraz önceki gözlemimizi tekrarlayalım burada. Gözlem diye veriyorum. X bir küme ve Qx ise her x eleman x için x hakkında bir önerme olsun. Aşağıdaki önermeler aynı anlama gelir. Yani her x eleman x için bir Qx önermem var. X'e bağlı ya da x eleman x ise Qx, ikisi de aynı anlama gelmekte.
Bu gözlem oldukça önemlidir. Çünkü birçok teorem koşullu bir önerme formundadır. Ortalama değer teoremi buna örnektir. Koşullu önerme ne diyor? Biraz önce ortalama değer şurada ne dedi? İse dedi değil mi? Bakın bizimkisi şurada ise kavramını kullandık. Yani şu ifadeyi kullandık. Şuradaki P ve Q ise R'yi verdi. Koşullu önerme biçimindedir. Koşullu bir önerme formundadır. Bir teoremi ispatlarken onun ne demek istediğini dikkatli bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. Bazen bir teorem evrensel olarak nicelenmiş bir önerme formunda verilir. Fakat onu koşullu bir önerme şeklinde düşünmek daha pratik olabilir. Yukarıdaki gözlemi anlamak bu iki form arasında geçiş yapabilmemize olanak verir. Yani benim elimdeki bunu biz anladığımız zaman arasında geçişi çok rahat yapıyoruz. Şu iki terimi o teoremler ispatlarında da aynı anlamda kullanıyoruz. Şimdi bu bölümü birkaç tane daha noktaya birkaç daha noktaya değinelim. Bir önermeyi sembolik mantık diline aktarırken onun kastedilmek istenen anlamına dikkat edilmelidir. Örneğin hemen atlayarak gördüğünüz her V kelimesi veya veya kelimesini de değiştirmemeliyiz. Yani ben gördüğüm her elimde V kelimem var veya veya kelimem var. Şimdi ben bunu görünce hemen oraya V gördüğüm yere şu işareti veya gördüğüm yere bunu yazarsam sıkıntı oluşur. Mesela şöyle bir örneğimiz var. X ve Y tam sayılarından en az biri çifttir. X de çift olabilir, X çifttir, Y değildir veya X çift değildir, Y çifttir veya X de çift olabilir. Bir tanesi en az çift olduğunu söylüyor. O zaman şöyle bunu yazabiliyoruz. X çifttir veya bakın şuraya veya geldi. Y çifttir. Yani bu cümledeki anlamına da dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen gördüğünüz üzere V yazarsanız o sizi yanlışa götürecektir. Mesela burada ancak kelimesi var. Ancak kelimesi mantıksal olarak V anlamına gelebilir. Örneğin X çifttir ancak Y tektir. Cümlesi sembolik olarak şu biçimde ifade ediliyor. X çifttir. X çiftken Y'nin tek olduğunu biliyoruz değil mi? X'in çift olma koşulu Y'yi aslında Y'nin tek olma koşulunda gerektiriyor. O zaman X çifttir ve Y tektir biçiminde ifade edebiliyoruz. Yani burada buna da dikkat edersek iyi olur. Gördüğümüz yere hemen oradan V işareti geldi V'yi, ancak işareti geldi ancak ya da veya işareti veya kelimesini gördünüz onu koyduğunuz zaman sizi yanlışa götürecektir. Buraya da dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet, 10. konumuza geçiyoruz. Önermelerin olumsuzlaştırılması. Bir R önermesi verilsin. Bu tilde R önermesine R'nin değili veya olumsuzu diyoruz. Eğer R karmaşık bir önerme ise R'nin değili önermesi genellikle daha sade veya daha kullanışlı bir formda yazılabilir. Bu formu bulma sürecine R'nin olumsuzlaştırılması diyoruz. Teoremleri ispatlarken belirli önermelerin olumsuzlaştırılması gerekir. Şimdi bunu nasıl yapacağız onu inceleyeceğiz. Biz daha önce bu De Morgan yasalarını vermiştik size. Doğruluk tablolarını göstermiştik. Elimizdeki De Morgan yasaları P ve Q ile P ve Q önermelerin nasıl olumsuzlaştırılacağını gösteren kurallar olarak düşünülebilir. Şimdi De Morgan kurallarını kullanıp ve ya da veya içeren önermeleri nasıl olumsuzlaştırılacağına birkaç tane örnek verelim. Elimizde şöyle bir önermemiz olsun. R önermemiz çarpanlarını ayırıp veya kuadratik formülü kullanıp çözebilirsin. Elimizdeki önerme çarpanlarını ayırıp çözebilirsin. Birincisi değil mi? Veya kuadratik formülü kullanarak çözebilirsin anlamına geliyor. Ben şurayı ne ile göstermişiz? P ile göstermişiz. Burayı ise Q ile göstermişiz. Aslında bizim elimizde neyimiz var? P veya Q'muz var. Şimdi biz buna De Morgan kuralını kullanırsak ve buna ben R önermesi diyorum. Ben R'nin değilini bulmak istiyorum. Yani değil P veya Q dedim. Bu De Morgan kuralından nasıl yazabiliriz? P'nin değili ve Q'nun değili biçiminde ifade edebiliriz. O halde ben elimdeki bu R önermesinin olumsuzunu ya da R'nin değilini nasıl yazabilirim? P'nin değili. Çarpanlarını ayırıp çözebilirsin. Çarpanlarını ayırıp çözemezsin. Veya geldi ve kuadratik formülü kullanıp çözemezsin şeklinde ifade edebiliyoruz R'nin değiline. Eğer R'nin değili önermesini De Morgan yasalarını kullanmadan bulabildiyseniz bu iyiye işarettir. Çünkü De Morgan yasalarını özümsediğinizi ve onları bilinç altından kullandığınızı gösterir. Tabii bizim aslında bu kullandığımız Türkçe yani mantık içeren cümleleri eğer kullanıyorsanız hiç yasayı kullanmadım. Bu muhteşem bir şey. De Morgan kuralını da eğer o şekilde biliyorsanız sizin için gerçekten çok güzel bir durum.
Başka bir önermemiz var. Aşağıdaki önermeyi olumsuzlaştıralım. R, X ve Y tam sayıların her ikisi de tektir. Demek ki ben bunu nasıl yazarım? X de tekmiş, Y de tekmiş. X tektir ve Y tektir biçiminde yazarım. Şuna ben P desem, şuna da Q desem. Benim elimde neyim var? P ve Q'm var. Bunun olumsuzunu istiyorum ben. Bunun olumsuzu bana neyi verecek yine? Ben şu P ve Q'nun olumsuzundan P'nin olumsuzu, P'nin değili veya Q'nun değilini verecek bize, değil mi? O halde nasıl yazarız biz? X tektir değili veya Y tektirin değili. X tek değilse nedir? X çifttir. X çifttir veya Y çifttir biçiminde ifade edebiliyoruz. O zaman bize elimizde R'nin değili şu şekilde ifade edilir. R'nin değili X çifttir veya Y çifttir ya da X ve Y sayılarından en az biri çifttir. X çifttir veya Y çifttir demek bunlardan en az birinin çift olduğunu gösteriyor. X ve Y sayılarından en az biri çifttir diyebiliyoruz. Biz elimizdeki şu önermeyi de ne yaptık? Yine olumsuzlaştırdık. Şimdi birazcık daha böyle karmaşık soru tiplerine bakalım. Nicelenmiş önermeleri olumsuzlaştıralım. Nasıl olumsuzlaştırıyoruz nicelenmiş önermeleri? Elimde benim her x eleman ne için px önermesi var. Bunun olumsuzunu mesela ele alalım. Şimdi bunun olumsuzunu düşündüğüm zaman, baktığım zaman her x eleman ne için px sağlanıyormuş. Olumsuzu varsa bunun olumsuzluğunda o zaman px önermesinin her x doğal sayısı için doğru olması söz konusu olmayacak. Her x için doğru olması söz konusu olmadığı zaman bunun tersini söylemiş, olumsuzunu söylemiş olacağız. O zaman buna göre en az bir x için px yanlıştır olacak, değil mi? Bunu da bir sembolik olarak en az bir tane x eleman neye vardır ve px'in değili biçiminde yazabiliyoruz. Yani şuraya incelersek, bakarsak her x eleman x için px idi. Onun değili en az bir tane x eleman x vardır. Değili px'in değili biçiminde yazıyoruz. Ve ya da mesela bunun olumsuzluğunu nasıl yazardık? Yani en az bir x eleman x vardır. Px sağlanıyorsa bunun olumsuzu ise onun değili ise her x eleman x için px'in değili biçiminde de yazılabiliyor. Bu ikisi de gerçekten çok önemli durumlar arkadaşlar. Bunları da öğrenmenizi yani ispatlarda mutlaka kullanıyorsunuz bunları. Bu ifadelere dikkat etmenizi istiyorum.
Bu iki mantıksal denkliği anladığınızdan emin olunuz. Gündelik konuşma diliyle uyumlu olan bu denklikler önermelerin anlamını matematiksel olarak açık bir şekilde ortaya koyuyor. Yani konuşma diliyle aslında bu semboller de birbiriyle eşdeğer anlam taşıyor. Evet. Başka bir önermeyi olumsuzlaştıralım. Her reel sayının karesi negatif değildir. Her reel sayının karesi, o zaman ben bunu nasıl yazarım? Her x eleman r kare için negatif değilse o zaman x kare sıfırdan büyüktür. Şöyle. Her x eleman reel sayı için, değil mi? Karesi, bunun karesinden bahsediyor. Negatif değil demek sıfırdan büyük eşit demek anlamına geliyor. Şimdi biz ne yapalım? Bunun olumsuzlaştıracağız. Ben bunun olumsuzlaştırmak için aldım. Burası ne oldu? En az bir tane, en az bir x eleman reel sayı oldu. Öyle ki negatif değilse o zaman negatif olacak, değil mi? X kare küçüktür sıfırı ne yaptık? Elde ettik. Demek ki şu her x eleman r kare için x kare büyük eşittir sıfırın değili neye eşitmiş? En az bir x eleman reel sayı vardır. Öyle ki x kare büyük sıfırın değiline, yani o da neye eşittir? Buna eşittir. O zaman şunu bir Türkçe olarak da söyleyelim. Öyle bir reel sayısı vardır ki o sayının karesi negatiftir. Bakın değilinde de olumsuzunda da bu şekilde söyleyebiliyoruz. Öyle bir reel sayı vardır ki o sayının karesi negatiftir diyebiliyoruz. Şimdi başka bir önemli durumumuzda P ise Q koşullu önermesini olumsuzlaştırmak gerekir. Bu bölümün geri kalan kısmı bunun nasıl yapılacağını açıklayalım diyor kitap. Ben örneklerden bir tanesini seçtim. Sizler diğer örneklere bakarsınız. P ise Q yanlıştır anlamına gelen şu önermem var değil mi? Ben şu elimde P ise Q yanlıştır anlamına gelen önermem var. Bu arkadaşlar bununla P ise Q önermesinin yanlış olmasının tek yolu vardır. P doğrudur fakat Q yanlıştır. Biz bunları incelemiştik daha önce doğruluk tablolarında. Oradan da düşünerek yapabilirsiniz. P doğru olacak fakat Q yanlış olacak. Bunun tek bir durumu vardır. O zaman ben şu ifade P ise Q ifadesi neye denktir? P ise Q'nun değili, P doğrudur ve Q'nun değilidir.
O halde şimdi bakalım örneğimize. Şuna mutlaka dikkat ediyorsunuz. Buradan işlem yapıyoruz. Belirli bir A sabit sayısı hakkında verilen aşağıdaki önermeyi olumsuzlaştırınız. Eğer A tek sayı ise A kare tek sayıdır. Yani şöyle yapabilir miyiz? A tek sayı ise A kare tek sayıdır. Şimdi A tek sayısı aslında benim şu P önermem değil mi? Şu da neyim? Q önermem. Ben bunun olumsuzunu istiyorum. Yani ben şunu istiyorum. P ise Q'nun olumsuzunu istiyorum. Şimdi ne diyeceğiz burada? P doğrudur fakat Q yanlıştır alacağız. P'nin doğru olduğu durumu ve Q'nun yanlış olduğu durumu alıyoruz. P'nin doğru olduğu durum A tek sayıdır. A tek sayı ve ne oldu? A kare tek sayı değildir. Yani Q'nun değili de A kare tek sayı değildir ve A kare tek sayı değildir oluyor değil mi? Şuradan baktığımız zaman olumsuzu A tek sayıdır ve A kare tek sayı değildir oluyor. Bu şekilde de olumsuzlaştırmayı da görmüş olduk.